Aşağıdaki grafikte incelenmekte olan hayvansal bir hücrede organik bir maddenin metabolizması sırasında gözlenen madde değişimi verilmiştir. Verilenlere göre M ve N maddeleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Şimdi soruda baktığımızda M'in artmış olduğunu gözlemliyoruz ve N'in azalmış olduğunu zaman içerisinde gözlemlemiş oluyoruz. Ve hücrenin hayvansal bir hücre olduğunu unutmadan şıklarımıza geçiyoruz. Şıkkın kenarına N'in azalması gerektiğini, M'in ise artması gerektiğini yazacağız. Şimdi amino asit azalacak, polipeptit artacak. Dehidrasyon sentezi midir? Evet. Protein sentezi midir? Evet. Hayvan hücresi yapabilir mi? Evet. O zaman doğrudur. Glikoz azalacak, glikojen artacak. Ne tepkimesiydi? Yine dehidrasyon tepkimesiydi. Glikojen hayvanların depo polisakkariti miydi? Evet. O zaman bu da tepkimede gerçekleşebilir. Trigliserit, yağ asidi. Yağ asidi azalacak. Yanında gliserolle birlikte trigliserit oluşturacak. Dehidrasyon tepkimesi miydi? Evet. Hayvan hücresi gerçekleştirebilir miydi? Evet. Laktoza bakalım. Galaktoz artı glikoz değil miydi? Evet. Galaktoz artı glikozdu. Glikoz miktarı azalacak. Laktoz miktarı artacak. Bu bir memelinin Golgi içerikli bir hücresi olabilir. Özellikle süt bezlerinde laktoz sentezleyebilirler. Bu sebepten dolayı doğrudur. Nişasta ise kesinlikle yanlıştır. Çünkü nişasta bitkilerin depo polisakkaritidir. Bu sebepten dolayı ne kadar glikoz azalıp nişasta artsa da, grafiğe göre doğru olsa da sorunun öncüllerinde hayvansal bir hücre dediği için nişasta hayvan hücrelerinin içerisinde sentezlenemediğinden ötürü cevabımız D seçeneği olmuş olacaktır.